Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Docker ortamlarında pratik yapabilmek için kullanacağımız yerel bilgisayarımızda veya uzak sunucularda, cloud'larda sunucu önerisinde bulunacağım veya lokalde ise lokalde nasıl ayağa kaldırabileceğinizden bahsedeceğim. Sunucu önerisi olarak aslında ben cloud kullanmayı tercih ediyorum. Kendi lokaldeki makinem Windows olmasına rağmen biraz daha Docker komutlarını terminal üzerinden yazmak için de pratik olması açısından Linux bir sunucuya Docker'ı kurup bütün işlemlerimi onun üzerinden gerçekleştirmeyi planlıyorum. Lokalinizde Linux varsa direkt lokal bilgisayarınıza da Docker'ı kurabilirsiniz. Windows kullanıyorsanız da Docker Desktop isimli bir uygulaması var. Windows sunucular için, Windows makineler için geliştirdiği Docker'ın, onu kullanabilirsiniz. Ben uygulamalarımı cloud üstünde bir Linux makinede gerçekleştireceğim. Bunun için aslında en popüler bildiğiniz gibi 3 tane büyük cloud sunucusu var. Cloud hizmeti veren, sunucu hizmeti veren firma var. Bir tanesinki Microsoft'unki Azure. Aslında onu biliyoruz. Daha önce kurulmuş olan Amazon'un AWS dediği Amazon Web Services, kendi Amazon Cloud'u var. Daha sonra Microsoft'un Azure kuruldu. En sonunda bunların arasına Google sükse yaratmak için Google Cloud ortamını kurdu. Ama şu an yanlış bilmiyor isem piyasanın %40'ı Amazon'un, %30'u veya %35'iydi tam hatırlayamadım. Azure'un. Piyasada Google biraz daha az yer kaplıyor diğerlerinden. Tabii bunlar büyük olunca, büyük firmalar olunca bu firmaların belirledikleri fiyat politikaları da değişiyor. Azure ve Amazon gibi ve Amazon Web Service'te Cloud'da olup olmadığından emin değilim. Kullandıkça öde modelleri var. Kullandıkça öde modellerinde bir uygulama, yani bir sunucu kiralamış olduğunuzda o uygulamanın o sunucuyu meşgul ettiği kadar ya da siz o sunucuyu meşgul ettiğiniz kadar para ödüyorsunuz. Dolayısıyla sizin için o kaynakları ayırmış olsalar bile siz o kaynakları kullanmıyorsanız para ödemiyorsunuz. Bu dediğim gibi büyük firmaların fiyat politikaları biraz daha değişik. O yüzden fiyatlar TL bazında doların da yüksek olması sebebiyle biraz yüksek çıkıyor. O yüzden ben daha ucuz olduğunu düşündüğüm ama yine de iş görecek olan DigitalOcean'ı kullanmak istiyorum. DigitalOcean burada açtım aslında. Üye olabilirsiniz buraya. Kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz.
Diğer büyük cloud sunucularındaki gibi kendi virtual machine'inizi, yani kendi sanal makinenizi bu ortam üzerinde oluşturabilir. O makineye istediğiniz gibi bağlanabilirsiniz. Azure'daki virtual machine işte ya da Amazon'un bu cloud'undaki instance'lar aslında DigitalOcean'daki droplets'e denk geliyor. Eğer bir droplets'iniz yoksa burada create droplets diyerek login olabilir, bir create edebilirsiniz bir droplets. Buradaki droplets bizim için bir makine, bir Linux sunucu. Gerçi işletim sistemini seçiyorsunuz ama bir sunucu anlamına geliyor. Bir sanal makine anlamına geliyor. Biz bir droplet create edeceğiz. Ama ondan önce söylemek istediğim başka bir şey var. Bu almış olduğunuz ya da create etmiş olduğunuz droplet'e kendi bilgisayarınızdan veya uzaktan SSH yöntemiyle bağlanabilmek için bir SSH key tanımlıyor olmak gerekiyor. Burada sol tarafta Settings menüsünün altındaki Security'de, Security tabında burada SSH Keys diye bir bölüm var. Buradan SSH key bir tane generate edip buna da bir isim verip buraya kaydedebilirsiniz. SSH key'in nasıl generate edileceğini sağ taraftaki barda görüyorsunuz. Bunların kendi tabii şeyleri Linux'ta, macOS'ta, Windows'ta SSH şu komutu kullanarak SSH create edebilirsiniz ama Windows'ta PuTTY isimli uygulamanın create edilmiş olması gerekmektedir. Daha sonra bu generate ettiğiniz keygen'i uygulama içerisinde nerelere nasıl ekleyerek kullanabilirsiniz, onlardan bahsetmiş. Biz şöyle yapacağız. Zaten daha önce benim tavsiye etmiş olduğum MobaXterm uygulamamız var. Burada Tools'un altında Moba Keygen var. SSH Key Generator. Bunu açıp buradan Generate'e basarsanız burada aşağıda hangi tip olduğunu da seçebiliyorsunuz tabi. Gerçi ben RSA kaydettim. Bu key sizin bu bilgisayarınızda generate edilmiş bir key. Bunu dosya olarak kayıt edebilirsiniz bilgisayarınızda bir yere. Save public key, save private key. Bir tane private key, evet, oluşturmak istiyoruz. Benim daha önce oluşturduğum bir tane private key var burada. Bunun yanına başka bir private key daha oluşturabilirsiniz. Bu sizin bilgisayarınızın karşı tarafa bağlanırken aslında güvenli bir şekilde kullanıcı adı şifre girmeden bağlanmanızı sağlayacak bir key. Benim daha önceden kullandığım bir tane key'im vardı. O yüzden şimdi yeni bir key oluşturmayacağım. Ama buraya gelip buraya o key'i eklemeniz gerekiyor ki droplet'e bağlanırken tekrar o key'i kullanabilirsiniz. Şimdi create droplets diyelim.
Ubuntu, işte Fedora, Debian, CentOS. Ben CentOS kullanmayı tercih ediyorum Linux'ta. Versiyonu 7 veya 8 olabilir, fark etmez. Aşağıda Choose to Plan, Choose a Plan. Burada belli planlar, belli makineler, belli özelliklere sahip, belli konfigürasyonlara sahip makineler listelenmiş. Burada General Purpose var. Yani işte genel anlamda kullanacağım. Hepsi olsun, CPU da olsun, içerisinde memory de olsun dedikleri kategoriye ayırmışlar. Burada Dedicated CPU, bunların CPU'su daha yüksek ve bu CPU'lar sadece sizin makineniz için dedike edilmiş durumda oluyor. Yani burada da Memory Optimized, bunların da memory'leri daha yüksek ve sadece sizin için dedike edilmiş oluyorlar bunlar. Bizim aslında Shared CPU, bu CPU'daki gücü başkalarıyla da kullanıyor oldukları makine. Çok büyük makinaları var. Bu sağ taraftaki üçünden bir tanesini seçtiğinde o CPU'daki core'lar sadece sizin sunucunuz için ayrılmış oluyor. Yalnız burada Shared CPU var. En ucuz plan da bu. Fiyat farklarını görebilirsiniz zaten. En düşüğü burada 40 dolardan başlıyor. Aylık ortalama. Burada fiyatlar saatlik olarak hesaplanıyor. Ben Basic Plan'deki 10 dolarlığı seçiyorum. 0.015 hour slash hour. Bu şu demek: 1 saat kullanıldığında bu makine, bunun kaynakları 1 saat kullanıldığında veya bu droplet sizin uygulamanız, bu dropletiniz açık ve size ayrılmış ise saatlik 0,015 dolar ödenir. Bunu ay içerisinde işte 730 saatle çarpıldığında aylık ortalama 10 dolar maliyete denk geliyor. 2 GB RAM'i olan, bir tane CPU'su olan, 50 GB'lık SSD diski ve 2 TB'lık transferi olan. Bu 2 TB'lık transfer bu sunucudan dışarıya 2 TB'lık upload yapılabilir demek. Bu plan bizim işimize yarayacaktır. Daha fazlasını aslında şimdilik işimiz yok. Daha sonra istediğimiz zaman istediğimizi ekleyebiliriz. Burada Data Center'ın region'ını seçiyor. Tabii Türkiye'ye yakın olan bir tanesini seçmekte fayda var. O yüzden Frankfurt'u işaretleyelim burada. Burada SSH Keys bölümünde bir tane SSH key belirtmek zorundasınız. Ben bunu seçtim. Daha önceden eklediğim gibi eklemiş olduğu bir SSH key'di. Burada da aynı özelliklere sahip kaç tane droplets oluşturmak istiyorsanız onları seçebiliyorsunuz. Biz şimdi bir tane sunucu oluşturalım. Bu bize yetsin. Buna da DO node 1 diyelim. Ama isimde alt tire kullanamazmışız. O zaman direkt node 1 diyelim. Bunun ismi node 1 olsun, bu makinenin ismi. Bir tag vermek vesaire istiyorsanız. Makinenin backup'ının alınmasını istemiyorum. Create droplets dedim.
Makineyi oluşturmaya başladı. Şu an kendi sunucuları içerisinde benim seçmiş olduğum 2 GB'lık RAM'i, bir CPU'luk makineyi, 50 GB SSD diski olan bir makineyi benim için ayırıyor. Birazdan bitmiş olacak. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Bittiğinde tekrar görüşmek üzere. Bitti işlemler. Node 1 isminde bir makine buna bir IP tanımladı. Bu node'un içerisine girdiğinde, özellikle yani tıkladığımızda buradaki şurada project seçiliyken içine tıkladığımızda ek görebiliyoruz. Burada droplets var. Droplets'te birden fazla droplets'imiz burada listelenecekti. Node 1'i seçtim. Evet, burada bir dış IP'si var, bir iç IP'si var. Grafik olarak kullanılan network trafiği, bandwidth'i, CPU usage, CPU'nun kullanım durumu, disk üzerinde yapılan I/O, okuma veya yazma işlemlerinde grafikleri burada görülecek. Şimdi dış IP'mizi biliyoruz. Bu dış IP'yi kopyaladım. Mova Xterm'e geldim. Bu klasörün adını edit folder diyerek DigitalOcean yaptım. Buna sağ tuş tıklayarak New Session dedim. SSH ile şimdi bu makineye bağlanacağız. Host'u biliyorum. IP'yi kopyalamıştım. Bana bir kullanıcı vermedi. Default user'la gideceğimi düşünüyorum o zaman. Root kullanıcısı. Bookmark settings sol tarafta görünürken de makinenin ismi de görünsün. Node 1 diyelim. SSH settings'e geldim. Use private key. Artık SSH key'im var benim. Onu kullanacağım. Ekledim SSH key'imi. Bookmark'tan isim verdim. OK'ye bastım. OK'ye bastım. Makineye bağlandı SSH'la, bana bir kullanıcı soruyor. Root ile bağlanacağım. Benim SSH key'im için belirlemiş olduğum bir şifre vardı. O şifreyi bana soruyor. Siz şifre girmediyseniz SSH key'i tanımlarken bu ekranda atlayarak direkt şu an içinde bulunduğumuz ekrana gelmiş olursunuz. Aslında şu an 207, 154, 248, 124 numaralı IP'ye bağlandım. Yani aslında burada droplet'te, buradaki dropletimin içerisindeyim. Who am I? Root kullanıcısıyla bağlanmışım. Tab diyelim, uygulamaları görelim. Linux komutu. Linux CentOS makine içerisine bağlanmış olduk. Bir sonraki videomuzda bu bağlanmış olduğumuz sunucu içerisine Docker kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.